Selam herkese. Bugün birlikte bir sürü makyaj malzemelerini deneyerek hepsini toplayıp toparlayıp bir makyaj çıkaracağız ortaya. Bu günlük bir makyaj olacak. Birbirinden farklı markaların ürünlerini deneyeceğiz. Daha önce denediğim, denemediğim ürünler var içinde. Bir sürü marka var. Bunları tek tek deneyip toparlayıp bir günlük makyaj haline getireceğiz yüzümde. Şu anda yüzümüzde makyaj yok. Başlayalım mı? Bence başlayalım. Önce saçımızı toplayalım. Bugünkü makyajımız parlak bir makyaj olacak. E, günlük parlak böyle bir yaz makyajı. Ben parlak makyaj yapmayı seviyorum. Parlaktan kastım şu. E, yüzümüzün ve gözlerimizin hafif ışıltılı olmasından bahsediyorum. Hatta yeni bir ürün çıkmış. Bugün onu da deneyeceğiz. Glow Cherry L'Oreal Paris'in biliyorsunuz. Bugün bunu da deneyeceğiz. O zaten direkt ışıltı veriyor. Böyle yazın e, ışıltı veren yüz makyajlarını seviyorum. MAC'in Prep Prime makyaj bazını ilk olarak kullanacağız. Bakalım. Güzel sarımsı. Bakalım nasılmış. Bu kendi bile parlak. Bayağı ışıldayacağız herhalde bugün. Şöyle bir güzel sürelim. Bu arada daha önce hiç makyaj videosu çekmedim ve denemedim bile. Yani üzerinde çalışmadım bile, size öyle söyleyeyim. Tamamen amatörce, tamamen Allah ne verdiyse çekiyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet. Bayağı parlak oldu ya. Ay çok güzelmiş bu. Ay bakar mısınız? Acaba ekrandan görünüyor mu ama çok güzel parladı. Buramda da kızarıklık var. Evet. Bu ürünü sevdim. Biz bu Glow Cherry'yi kullanırsak iyice parlayacağız. Parlayalım. Şimdi sırada L'Oreal Paris'in Glow Cherry ürünü var. Bu bayağı sevildi. Trendyol'da yirmi dokuz liraydı en son, yirmi dokuz küsür. Ben o halde indirimden aldım. Watsons da bir ara indirim yapmış sanırım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada benim kötü müdür, iyi midir bilmiyorum ama bir huyum var. E, fondöteni elimle sürüyorum. Yani ne kadar doğru yanlış bir tartışılır insana göre. Al, sanırım alıştığım için. Bunu da elimle süreceğim. Uhu, nasıl parladı. Güzel.
Wow. Woohoo. Bakar mısınız? Wow. Tam bir ıslak makyaj. Ay şey çok güzel. Dokusu o kadar güzel ki sürekli böyle böyle yapasım geldi. Bakar mısınız? Ay bayıldım dokusuna. Dokusu çok güzel. Alnım parladı. Okey. Bence bu da iyi. Ben bu ürünleri çok sevdim ya. Evet arkadaşlar. Şimdi sırada gözaltı kapatıcısı. Bu arada bazı insanlar e, fardan sonra yapıyor. Ben fardan önce yapacağım. Bir durum olursa da yine müdahale ederiz. Evet. Bu arada ben kapatıcı olarak Skinfood'u kullanıyorum. Bu bir ince, bayağı ince bir tabakası var. Benim göz altlarımda aslında çok morluk yok. O yüzden aynı zamanda besleyen, nemlendiren de bir ürün. İyi bir ürün. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Öyle çok fazla gözaltı kapatmaya ihtiyaç duyan biri değilim. Bu nedenle bu bana, yani bu benim işimi görüyor. Gördüğünüz gibi çok fazla da sürmüyorum zaten. Yani işimi görüyor. Kapatalım bakalım. Bu ağız niye böyle oluyor? Hiçbir sebebi yok. Sebebi nedir? Bana söyleyin. O ağız niye yamuluyor? Hiçbir fikrim yok. Evet. Yani dediğim gibi bu ince bir kapatıcı. Öyle çok fazla böyle kalın kalın süren insanların tercih etmeyeceği bir kapatıcı ama ben bunu çok seviyorum. Benim bir tane Emektar Chanel kaş kalemim var. Şu kadar kaldı. Ama rengi o kadar bana uygun ki ben bundan vazgeçemiyorum ve ben bunu hiçbir yerde de bulamıyorum. E, Sephora, Sephora'dan zamanında temin etmiştik. Bunun peşine düşeceğim çünkü bitmek üzere ve çok seviyorum. Kaşlarım da böyle benim dökülüyor falan, böyle az yani. Öyle kalın siyah kaşlı da değilim. Hafif şunu ben bir doldurayım kaşlarımı, geliyorum. Şimdi göz için primer kullanacağız. Bu Too Faced'in bir primer'ı. Too Faced Shadow Insurance yazıyor üstünde. Bakalım nasılmış. Too Faced güzel bir marka. Böyle azıcık. Bu arada bu marka gerçekten çok az sürmeniz yetiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde makyajınızı bozmuyor. Bayağı iyi bir ürün. Bayağı.
Genelde zaten hafif bir makyaj yaparım. Yani genelde böyle çok koyu koyu makyajlar yapan biri değilim. Hafif bir makyaj. Yani ruj genelde sürmeyi seviyorum. Renkli renkli böyle kırmızıydı, bordoydu falan falan. Göz makyajına geçeceğim. Ee, geçen gün Ağustos Watsons kutudan bana şöyle bir palet çıktı. Revolution. Ee, benim ilk Watsons kutumdu bu arada. Bu konuda daha videolar çekeceğim. Bakalım nasıl renkler. Şöyle. Bu tarz tonlar yapmak istiyorum. Yani önce bu farı sürüp sonra hafif parlak bir Sephora küçük far geçip üzerine bir kalem çekeyim ve benim genelde tercih ettiğim tarzda bir makyaj yapayım diyorum. Fırçamı ıslatmadım. Yani çok beğendiğim söylenemez. Bir de buna yapalım. Yani büyük ihtimal ben zor görüyorum. Siz pek rengini görmüyorsunuzdur herhalde. Ama yanımda olsanız görürsünüz gibi bir renk. Bu Sephora'nın parlak, çok sevdiğim bir farı. Böyle ışıl ışıl parlayan eski bir far. Bunun üzerine bunu geçeceğim. Hafif tatlış bir ışıltı verecek. Bakın, görebiliyor musunuz? Bakayım. Evet. İstediğim şey oldu. Evet, şimdi ben eyeliner'sız yapamayan biriyim. Eyeliner'ı çok seviyorum. Bu Maybelline New York'un Hyper Precise All Day. Bunu deneyeceğiz. Arkadaşlar ben çekip geleyim en iyisi. Böyle zor oluyor biraz. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben eyeliner'ımı çektim çünkü bu şekilde böyle çok zor oluyordu yani. Çektim geldim, gayet de güzel oldu. Bakın. Sırada rimel var. Evet, çok sevilen bir rimel. Unlimited Mascara. Bu rimel çok iyi ya. Bakar mısınız? Bende bile etki etti ya. E, rimeli satan arkadaşa diyorum ki arkadaşım benim kirpiğim hiç yok neredeyse. Böyle benim kirpiklerimi böyle belirtecek bir şey istiyorum. Hemen bana bunu veriyorlar. Güzel oldu. Ben genelde bu sıralamayla makyaj yapıyorum. Doğru yanlış bilmiyorum ama kötü olmuyor yani. Herkesin farklı bir düzeni vardır. Benimki de böyle. Şimdi Yves Rocher'in bendeki pudrasını kullanıyorum. Kusursuz Ten Compact Pudra Orta beş.
Ben bundan çok memnunum. Bayağıdır kullanıyorum. Ee, hemen göreceksiniz nasıl matlaştırıyor ve çok hoş yapıyor. Yves Rocher'in ürünlerini çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten seviyorum. Şimdi sırada allık var. Allığımız Sephora'dan. Böyle üçlü bir allık. Micro Smooth bir numara. Clear Light. Böyle şeyler yazıyor. Şimdi Sephora fırçamız, çok eski fırçamızla devam edelim. Ben bu arada bronzer kullanmıyorum. Çünkü çok beyazım. Bilmiyorum, hiç ihtiyaç duymadım. Belki kullansam daha güzel olabilir makyajım. Bunu bir düşüneceğim ben. Güzel oldu. Ay vallahi düşündüğümden iyi gidiyor bu makyaj videosu. İlk defa yaptım ve hiç çalışmadım. Böyle spontane gidiyor ve iyi yani. Evet, şimdi son olarak bir aydınlatıcı kullanacağız. Highlighter. Bu da yine Pastel'in Profession Stardust. üç yüz yirmi iki numara. Şöyle koyalım. Bakın, wow, çok hoş oldu ya. Bakar mısınız? Highlighter'ımız böyle. Çok hoş oldu. Ve son olarak makyajımızın bitirişi ruj. Rujumuz Maybelline New York'tan üç yüz seksen iki Red For Me. Arkadaşlar ruj sürdüğümde şu hareketi yapmazsam olmaz. Böyle bir şey yapıyorum hep. Şu araya sonra bir daha sürüyorum. Oralar beyaz olunca sinir oluyorum. Arkadaşlar bu ruj böyle hafif kadife gibi çok güzel bir ruj. Alın bunu. üç yüz seksen iki Red For Me. Nasıl oldu? Ben çok beğendim ya makyajımı. Gerçekten özellikle şu highlighter çok iyi çıktı ya. Bakar mısınız? Bayağı iyi. Bir de saçımızı açalım şöyle havalı görelim. Makyajımız bitti. Bu tam benim makyajım arkadaşlar. Bu benim günlük makyajım yani. Çok güzel oldu. Böyle. Bu şekilde. Ürünlerle ilgili sormak istedikleriniz olursa aşağıya yoruma yazabilirsiniz. Günlük makyajımızı tamamladık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili bana yorumlarda bulunun. Tavsiyelerde bulunursanız dikkate alırım. Böyle highlighter falan hoş oldu yani. Bu ilk makyaj videomdu. Benden böyle videolar isterseniz eğer lütfen belirtin. Değişik şeyler deneyebiliriz. Videomu beğendiyseniz like'a basmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.